Gözaltında kaybedilen sevdiklerimize dokunamıyoruz. Ama her cumartesi onların resimlerini gururla taşıyoruz. Mezarlarına çiçek koyamıyoruz. Ama her cumartesi onlar için Galatasaray Meydanı'na bir karanfil bırakıyoruz. Bu gelenek kuşaktan kuşağa aktarılarak sürüp gidecek. Galatasaray Meydanı'na bakan her göz, o meydandaki her taş devletin bu büyük utancının ve cumartesi annelerinin direncinin tanığıdır. Birinci haftamızda kamuoyunun karşısına tek bir taleple çıkıyoruz. Kayıplarımızı istiyoruz. Karanfillerimizi Galatasaray'a değil, sevdiklerimizin gerçek mezarlarına bırakmak istiyoruz. Doğdukları, yaşadıkları topraklarda bir izleri, bir mekanları olsun istiyoruz. Birinci haftamızda bir kez daha ilan ediyoruz. Sevdiklerimizi bulana kadar onları aramaktan vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Cumartesi anneleri.
Öfkesi katilleri bulacak.
Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak.